Dışişleri Bakan Yardımcısı Ahmet Yıldız, mezun olduğu Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesi tarafından düzenlenen Cumhuriyetimizin 100. yılında Türk Diplomasisi Geçmişten Geleceğe başlıklı etkinliğin açılışında çoğunluğu Uluslararası İlişkiler bölümünde okuyan öğrencilerle tecrübelerini paylaştı. Aziz Köklü Salonu'ndaki etkinlik saygı duruşu ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla başladı. Konuşmasına mezun olduğu fakültede dış politikayı anlatacağı için karışık duygular içinde olduğunu belirterek başlayan Yıldız, Siyasal Bilgiler Fakültesi yıllarından bahsetti. Okul ve meslek hayatından kesitler anlatan Yıldız, geleceğin diplomatlarına meslek hayatlarında kendilerine rehberlik edecek tavsiyelerde de bulundu. Yıldız, dış politikanın hem dünyayı hem de içeriği sürekli izlemeyi gerektirdiğinin altını çizerek, dünyadaki gidişattan koparsanız doğru kararı almanız mümkün değil, dedi.
Her yerde, bulunduğumuz her konumda ama özellikle dışişlerinde biz kendimizi hep ayrıcalıklı ve iyi hissettik. Yani buradan mezun olanlar olarak diğer fakültelerden gelen, daha çok teori dersi almış meslektaşlarımıza göre kendimizi daha donanımlı hissettik.
Rektörümüz Profesör Doktor Necdet Ünüvar da Mektebi Mülkiye'nin 1859'dan bugüne ülkemizi hem içeride hem dışarıda çok iyi temsil eden devlet adamları yetiştirdiğini vurguladı. Ünüvar, Ankara Üniversitesi'nin misyonlarından birinin de devletin fikir mutfağı olduğunu kaydetti.
Bizde çok büyük bir birikim var. Her alanda. Siyasalda var, ilahiyatta var, iletişimde var, sağlıkta var. Her alanda çok büyük bir birikimimiz var ve biz bu birikimimizi devletimizin emrinde, milletimizin emrinde kullanmayı kendimiz için onurlu bir görev görüyoruz.
Rektör Yardımcımız ve Siyasal Bilgiler Fakültesi Dekanımız Profesör Doktor Orhan Çelik'in de söz aldığı programın açılış bölümü hediye takdimiyle sona erdi. İki günlük program boyunca büyükelçiler, Dışişleri Bakanlığı yöneticileri ve akademisyenlerin katılımıyla Türk diplomasisi geçmişten geleceğe, Türk dış politikasında ulaştırma konuları, yeni jeopolitik, Ankara Antlaşması'nın 60. yıl dönümünde Türkiye-Avrupa Birliği ilişkilerinde yeni gündem arayışları ve Türkiye'nin Afrika politikası, kalkınma işbirliği ve insani politika konularının ele alındığı 4 ayrı oturum gerçekleştirildi.